Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Urfa yöresel lezzetlerinden semsek yapacağım. Hemen yapımına başlayalım. İlk önce semseklerimizin iç harcı için 400 gram kadar kıymam var. 2 tane orta boy ince kıydığım soğanlarım var. Maydanoz, tuzu, karabiberi ve pul biber ekleyeceğim. Bunlar iç harcı için hemen kenara alıp hamuru için malzemelerimi ekleyerek sizlere de sayayım. Bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum hemen kabıma. Bir su bardağı da ılık su. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da şekerimi ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da toz maya ilave ediyorum. Hemen karıştırarak beklemeye gerek yok. Ve aldığı kadar da azar azar un ilave edelim ki kontrolünü elimizde tutalım arkadaşlar. İstediğimiz kıvamı alabilmek için. Ben hamuruna süt ekliyorum arkadaşlar. Çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Sizler eklemeyebilirsiniz de ama mutlaka varsa evinizde süt, o an elinizin altında varsa eklerseniz daha lezzetli oluyor. Ama sadece suyla da yoğrulabilirsiniz. O şekilde de oluyor. Dediğim gibi sadece süt tercih meselesi. Eğer videomu izliyorsan lütfen beğenmeden geçmeyelim. Hamurumuz istediğim kıvamı aldı. Üzerini kapatıp dinlenmeye alıyorum. Hemen bu arada da iç harcını yapmakla başlayalım. Yağımı ocağa aldım hemen. Soğanlarımı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. İçerisine birazcık tuzunu atalım ki soğanlarımız yanmasın. Sürekli karıştırarak pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Bu şekilde pembeleştiler kıvama gelene kadar yeterlidir. Ve kıymasını ekliyoruz bu aşamada.
Ve sürekli bu aşamada da sürekli karıştırıyoruz ki kıymamız eşit bir şekilde hem dağılsın hem de güzel pişsin. Güzelce kıymamız dağıldı arkadaşlar. Artık baharatlarını eklemeye başlıyorum. Pul biberini ekliyorum. Karabiberini ekliyorum hemen. Sürekli karıştırıyoruz. Bu arada bana pul biberi biraz az geldi. Biraz da toz biber ilavesi yapıyorum. Acısı tamamen sizler damak tadınıza göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Bunları da güzel karıştırdıktan sonra en sonda maydanozunu da ilave edip karıştıracağız. Gördüğünüz gibi bu aşama sürekli karıştırılıyor. Maydanozumu ekliyorum. Harcımı güzelce karıştırıp ocağın altını kapatacağım arkadaşlar. Harcımı kenara aldım ve hamurumuzu tezgaha alıyorum. Küçük mandalina büyüklüğünde bezelere ayıracağım. Hamurumuzu mandalina büyüklüğünde hepsini yuvarlıyorum. Hepsini bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Bezelerim hazır. Hemen kabıma alıyorum. Hafif üzerine arada unluyorum ki sonra da birbirine yapışmasınlar. Kenara alıyorum. İlk bezemi açmaya başlıyorum.
Hamurumuz çok da güzel açılıyor. Ve bu şekilde belki gözüküyor. İncelmesi yeterlidir. Bütün bezeleri açtım ve iç harcımı ekliyorum. Çok fazla ince değil ama kalın da değil arkadaşlar. Kapatıyorum ve kenarlarını, fazla olan kısmını bu şekilde alıyorum. Onun için ilk başta da demiştim, bezelerin büyüklüğü küçüklüğü fark etmiyor çok fazla. Önemli olan iç harcını eklerken düzgün eklemeniz, göz kararıyla zaten bunu tahmin edebiliyorsunuz. Büyüklüğünü küçüklüğünü öyle diyelim. Bu şekilde tekrar kapatıyorum. Fazlalıklarını tekrar bununla kesiyorum arkadaşlar. Çatal yardımıyla basıyorum. Hem şekli güzel oluyor hem de güzel yapışıyor bu şekilde. Kızartırken iç harcı içinden çıkmaması için. Son bir tane daha göstereyim. Tekrar aynı işlem. Çatal yardımıyla sıkıştırıyorum. Hepsini hazırladım bu şekilde. Hemen yağımı tavama ekledim. Ocağın altını açtım. Yağımız biraz kızdıktan sonra semseklerimizi içine atıyoruz. Kızarmaya başladılar. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel kızardı ve şiştiler. Bütün semseklerimizi hepsini bu şekilde kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi muhteşem oldular. Şunun biraz daha kızarması gerekiyor.
Hepsini bu şekilde yaptım. Evet, semseklerimiz hazır. Umarım tarifi ve videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip destek için sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.